Çıkıyor musun kızım?
Hı hı. Yani ben de yemeğe kalmak isterdim ama.
Nereye gidiyorsun bu saatte?
Baba.
Ne? Hava kararmış, insanlar evine gitmiş. Yemeğe oturacağız birazdan.
Çok haklısınız Kazım amcacığım. Ama şöyle bir şey oldu. Ee, müstakbel eşim gelip beni alacak. Biz onunla yemeğe gideceğiz izninizle. Heh, geldi.
Merhaba.
Merhaba. Can, yarın stüdyoda buluşuyoruz değil mi?
Tabii tabii. Sıkıntı yok, buluşuyoruz.
Kızım, kim geldi?
Can gelmiş Kazım amcacığım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Da ben böyle gece gezmelerini tozmalarını onaylamıyorum ona göre.
Evet, ya ben de onaylamıyorum efendim de. Ya geç saate kadar çalıştığım için anca böyle.
Ya tabii biz anca görebiliyoruz birbirimizi.
Her neyse her neyse. İki saat sonra evdesiniz. Saat on dedim Şebnem kızım evde olacak ona göre.
On mu? On ne ya? Haydi çocuklar uykuya saat. Tabii ki geliriz. Tabii ki. Ben şuradan çantamı alayım. Ha, bir şey istiyor musunuz gelirken? Neyse ararsınız. Hadi. Hadi görüşürüz. Gel. Gel hayatım.
İyi akşamlar. Ya bir şey soracağım. Biz seninle niye yemeğe çıkıyoruz?
Bana güven, gerisini merak etme.
Ya hayır, bir süs püs durumu da var da ben anlamadım ya. Özel bir yere mi gidiyoruz?
Çok soru soruyorsun. Bin, ben anlatacağım sana. Hadi.
Ya ben hiçbir şey anlamadım. Bunlar neden birlikte dışarı çıktık şimdi?
Yani vallahi bilmiyorum ki. Bana da bir şey demedi. Ama geldiğinde sorarız. Mutlaka mantıklı bir açıklaması vardır değil mi? Ah, kapı. Geri mi döndüler acaba?
Sen çorbayı karıştır. Ben bakarım. Aa, sen niye geldin?
E, yemeğe davetliyim.
<laughs> Yok canım. Emin misin?
Vallahi gayet eminim. Kazım amca çağırdı. Akşam yemeğe geç kalma dedi. Ben de geldim.
Aa,
Ailen nereli oğlum? İstanbullu mu?
İzmir Alsancak. Ben doğma büyüme İzmirliyim ben de. Şey, üniversite için İstanbul'a geldim.
Aferin, aferin. Ne okudun?
İngilizce işletme.
Aferin. Bu oyunculuk işlerine nereden merak sardın?
E, üniversitede tiyatro kulübündeydim. Ondan sonra da ufak ufak başladım işte.
Kainat.
Efendim?
Bu çocuğa iyi bak.
Olur.
Yahu bir bak.
Baktım.
Bu çocuktan kimseye zarar gelmez. Aferin kız. Sonunda doğru dürüst bir arkadaş bulmuşsun. Öyle at hırsızı kılıklı tiplerden değil.
Ayıp oluyor ama. Ne demek şimdi o canım?
Yahu ne olacak? Biz Ege oğlumla anlaşıyoruz işte.
Tabii efendim. Ben hiç rahatsız olmuyorum. Çok iyi. Keyfim yerinde.
Aferin, aferin.
Anne gel gel. Gel. Ha, babam ne yapmaya çalışıyor ya? Kasap bitti, Ege'ye mi geldi sıra?
Onu nereden çıkardın şimdi?
Sence? Bir sürü pohpohlama, bir övgüler, bir şeyler falan. Zorla şimdi Ege ile mi evlendirecek beni?
Kızım dün bir, bugün iki. Sohbet ediyor adam. Ya evlilik mevlilik falan yok. Senin için rahat olsun.
Vallahi ben anlamam. Ben anlamam. Konu yine aynı yere gelirse bu sefer çok büyük arıza çıkarım vallahi anne.
Teşekkür ederim.
Aslında ben bu Ege oğlumuzu pek bir sevdim.
Hiç anlamamıştık çünkü.
Azıcık kısık sesle konuş, baban duyacak şimdi Kainat.
Duyarsa duysun, bu ne ya?
Ben de aynı şekilde efendim. Yani kendimi size çok yakın hissediyorum. Ve Aliye Hanım'a. Keşke ben de bu ailenin bir parçası olsaydım.
İnşallah, inşallah. O günleri de göreceğiz inşallah.
Olmaz babacığım, olur mu hiç öyle şey yani, biz arkadaşız. <laughs> Yani öyle aileye girme, evlilik kesinlikle olmaz.
O nereden çıktı kızım şimdi?
Sizden çıktı babacığım Ege'ye bir övgüler övgüler.
Ben arkadaşını tanımak istedim.
Tanımak istediniz. Niye ki?
Kızım sokaktan bulduk biz seni. Tabii ki tanıyacağız kimmiş, neyin nesiymiş. Hakkımız.
İyi o zaman. Korkulacak bir şey yok.
Ziyade olsun kahveniz şahane olmuş. Ben artık oturmayayım, kalkayım. Ee, Kazım amca yarın saat ikide şirkette olacağız. Onu da hatırlatmış olayım ben size. Ee, iyi akşamlar.
E hadi.